Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani de bil, bil, bilgisayardan oyun, oynuyoruz. Yani bilgisayardan bayağı bir kutu biriktirdim. Şurada dokuz tane. Şunu şununla birlikte. Hadi açmaya başlayalım. Bir şey vermedi. Zaten yani bu kutudan da vermesini pek beklemiyordum. Bir buradan deneyelim. Buradan da bir savaş kutumuz var. Bundan da bir şey vermedi arkadaşlar. Şurada da bir tane savaş kutusu var. İnşallah bundan bari bir şey verir. Bundan da bir şey vermedi. Evet. Bakalım daha savaş kutumuz var mı? Evet arkadaşlar. Şurada bir tane varmış. Hemen açalım. Evet. Bunu da açtık. Şimdi şurada bir tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Evet. Şunu da açalım hemen. Bir şey vermedi. İki yazdı ya. Bu nasıl bir um, bu, bu nasıl bir şanstır? Ah, büyük kutu var. Aslında büyük kutulardan beklenilebilir arkadaşlar. Ama hep ama hep hep iki yazıyor. Şunu da açalım. Bundan da bir şey vermedi. Son büyük kutumuz. Evet arkadaşlar, bir şey vermedi. Ve sırada en iyisi var. Me me mega kutu arkadaşlar. Evet. Biraz okşayalım böyle. Açtık. beş yazdı ya. E evet arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Demek ki bu hesabımız çok şanssızmış. Pilimiz azalıyor arkadaşlar. Evet. Bilgisayarın şarjı az. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay.